Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Dünyadan çok sayıda gelişmeyle karşınızdayız. Daha çok askeri alandaki gelişmeleri aktaracağımızı da belirtelim. Nijerya Savunma Bakanlığı'nın Facebook sayfasında paylaşılan fotoğraflara dikkatlice baktığımızda bir detay görüyoruz. Nijerya'nın Birleşik Arap Emirlikleri'nden Yabon Flash İ Ha'sını satın aldığını böylelikle anlıyoruz. Daha önce Cezayir'de bunlardan çok sayıda satın almıştı. An itibariyle Yabon Flash yirmi isimli İ H A Birleşik Arap Emirlikleri'nden Nijerya'ya transfer edilmiş durumda. Bir diğer haberimiz, Hindistan ve Çin Savunma Bakanlıkları arasında gerçekleşen dokuzuncu tur istikşafi görüşmeler sırasında varılan anlaşmanın bir parçası olarak Pangong Tisa Gölü'nün eş zamanlı ve sistematik olarak Çin Halk Kurtuluş Ordusu P L A ve Hindistan tarafından boşaltıldığı belirtilmiş. Fakat sadece sınır bölgesindeki Pangong Gölü'nde durum böyle. Pangong Gölü'nün on iki kilometre doğusundaki Rutong, diğer adıyla Ritu ilçesinde Tip on beş tank canlı ateş tatbikatı yine Çin Halk Kurtuluş Ordusu tarafından yüz beş milimetrelik tungsten alaşımlı zırh delici mühimmat ile gerçekleşti şeklinde de yine Çin basınında bir haber görmekteyiz. Dediğimiz gibi Hindistan ve Çin arasındaki gerilim Pangong Tisa Gölü'nde azalsa da diğer bölgelerde devam ediyor. Ayrıca göldeki gerilimin azalmasının bir diğer sebebi de hava şartlarından dolayı gölün donmuş olması. Burada zaten şu an hücum botlar kullanılamıyor. Bir diğer haberimiz, Rusya'nın motorize birimi Kemerovo bölgesinde bir tatbikat sırasında simüle edilmiş bir düşmanın saha kampını ortadan kaldırdı şeklinde Rusya Savunma Bakanlığı tarafından kısa bir videonun paylaşıldığını görmekteyiz. Yine Rusya'nın bir diğer tatbikatında Yars füze sistemlerinin pozisyon değiştirdiği ifade edilmiş. Görüntüler Novosibirsk bölgesinde, bunu da belirtelim. Bir diğer haberimiz, Amerika Birleşik Devletleri, Japonya ve Avustralya Hava Kuvvetleri Guam Adası'ndaki Andersen Hava Kuvvetleri üssünde Cape North iki bin yirmi bir tatbikatı düzenleniyor. Tatbikatın amacı Hint-Pasifik bölgesinde güvenliği ve istikrarı güçlendirmek, yine üç ülkenin kara kuvvetlerinin koordinasyonunu iyileştirmenin de amaçlandığı belirtilmiş. Etkileşim için yöntemler ve prosedürler geliştiriliyor. Gerçekleştirilen tatbikatta F otuz beş A ve B elli iki H nükleer başlıklı bombardıman uçaklarının da kullanıldığını görmekteyiz. Zaten bununla ilgili videoyu da ekranda görüyorsunuz. Burada bir adet B elli iki H'ın etrafında sekiz adet F otuz beş görülmekte. Bir diğer haberimiz, Pakistan Başbakanı İmran Han tarafından yapılan paylaşımda Başbakan ödemelerin doğrudan Covid'den etkilenen yoksul ailelere verileceği Ehsas Kefalet Programı'nın ikinci aşamasının başlangıcını denetledi. Bilindiği gibi Pakistan virüsten etkilenen neredeyse herkese büyük miktarda yardım yapıyor.
Diğer haberimiz, Suriye Golan Tepelerinde İsrail'in Merkava tankının ağır hasar aldığı ve bu nedenle tankın çekilmeye çalışıldığı bildirilmiş. Bununla ilgili İsrail basını tarafından bir videonun paylaşıldığını görmekteyiz. Bilindiği gibi Golan Tepeleri Suriye'de yer alsa da İsrail burayı işgal etmişti. Yine Libya'da Hafter tarafıyla resmi ordunun anlaşması kapsamında Sirte-Misrata yolunun açılması için mayınlar kaldırılmaya başlandı. Fakat resmi ordunun gelişmiş Rus mayınlarını kaldırabilecek kapasitede ve uzmanlıkta olmadığı, dolayısıyla uluslararası uzmanlara ihtiyaç duyduğu Hafter basını tarafından belirtiliyor ki araştırmalarım sonucunda resmi ordunun yani Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin bu şekilde bir açıklama yapmadığını görmekteyiz. Sirte Cufra Operasyon Odası'nın resmi hesabı tarafından yapılan paylaşımda ordunun mayınları temizlemeye başladığı bildirilmiş. Şunu da söyleyelim, zaten Libya ordusunu aylardır eğitiyoruz. Dolayısıyla mayınları temizlemek artık onlar için kolay. Yine Bahreyn'deki Büyük Britanya deniz üssünün uzaydan çekilmiş uydu görüntüleri ilk kez paylaşılıyor. Normalde harita programları üssü gizliyordu. Fakat bu sefer açıkça üssün paylaşıldığını görmekteyiz. Üste herhangi bir denizaltı görülmüyor. Genellikle bu tarz üslerde bir adet denizaltı bekler. Bir diğer haberimiz, Filipinlerin satın aldığı Polonya yapımı S yetmişlerin ilki Filipinlere teslim edildi. Filipin hükümetinin Vietnam Savaşı döneminden kalma Huey helikopterlerinin yaşlanan filosunu değiştirme çabalarının bir parçası olarak Polonya yapımı daha fazla Kara Şahin satın almayı düşündüğü de Filipin basını tarafından ifade edilmiş. Helikopterler Sikorsky'nin de sahibi olan Amerikan firması Lockheed Martin'in bir yan kuruluşu olan Polonyalı P Z L Mielec tarafından üretiliyor. Bunu da belirtelim. Almanya Savunma Bakanlığı hazırladığı raporda Alman ordusunun yarının zorluklarına ve tehditlerine karşı yeterince hazır olmadığı vurgulandı. Ordunun durumuna ilişkin hazırlanan sekiz sayfalık rapor, Genelkurmay Başkanı Zorn ve Savunma Bakanı Königsberger tarafından Federal Meclis'teki ilgili komisyonlara sunuldu. Raporda güvenlik durumunun yanı sıra hızla gelişen ekonomik ve teknolojik değişimde Alman ordusunun yeterli derecede finanse edilmediği ve yeterince hazırlıklı olmadığı ve tek taraflı olarak ülke dışındaki misyonlar için tertip edildiği yazıldı. Alman ordusu yarının zorluklarına ve tehditlerine karşı yeterince hazır değil. Federal Meclis'te her yıl güvenlik konularının konuşulduğu güvenlik haftası düzenlemesi ve mali durumun sağlamlaştırılması için ordu planlama yasasının çıkarılması ve ordunun tedarik yöntemlerinin yeniden düzenlenmesinin talep edildiğini belirtelim. Rusya ve Çin'in stratejik rakip olarak nitelendirildiği raporda şu ifadeler yer alıyor. Rusya'nın kendisini batıya karşıt güç şekilde tanımladığı, son dönemde askeri ve sivil siyasal tehditleri arttırdığı ve uluslararası sözleşmeleri bilerek ihlal ettiği bir dönemdeyiz. Çin'de güçlü ve giderek daha görünür hale gelen olgun bir aktör olarak ortaya çıkıyor ifadeleri kullanılmış.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne sunulan bir rapora göre Kuzey Kore ile İran geçen yıl uzun menzilli füzeler konusunda işbirliğini yeniden başlattı. Raporda Kuzey Kore'nin nükleer programını genişlettiği de ifade edilmiş. Birleşmiş Milletler uzmanlarının Güvenlik Konseyi'ne sunduğu bir rapora göre nükleer programları nedeniyle uluslararası toplumun tepkisini çeken Kuzey Kore ile İran geçen yıl uzun menzilli füzelerin geliştirilmesine ilişkin bir mutabakat muhtırası imzaladı. Yine Birleşmiş Milletler raporunda ayrıca Kuzey Kore'nin nükleer ve balistik füze programlarını Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarını ihlal ederek geliştirdiği ifade ediliyor. Raporu hazırlayan B M uzmanları Kuzey Kore'nin bölünebilir malzeme ürettiği ve füze programının altyapısını modernize ettiği vurgulandı. Kuzey Kore'nin ayrıca program için yurt dışından malzeme ve teknoloji transfer etmeye çalıştığına da yer verildi. Kuzey Kore'nin nükleer programını Kuzey Kore Gizli Servisi tarafından doğrudan yürütülen hacker faaliyetleriyle finanse ettiği belirtilirken, Kim Jong'un önderliğindeki ülkenin işlenmiş petrol ve diğer ürünlerinin ithalatına yönelik B M yaptırımlarını da sistematik olarak ihlal ettiği vurgulandı. Kuzey Kore'de son olarak A B D Başkanı Joe Biden'ın göreve başlamasından kısa bir süre önce düzenlenen sekiz günlük İşçi Partisi Kongresi sırasında askeri geçit töreni yapılmıştı. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un, Pyongyang'da düzenlenen kongrede yaptığı konuşmada nükleer silahlanma konusunda tehditte bulunmuş ve A B D'yi baş düşman olarak nitelendirmişti. A B D'nin eski başkanı Donald Trump görev süresi içinde üç kez Kim ile bir araya gelmiş. Trump nükleer silahlanmadan vazgeçmesi karşılığında Kuzey Kore'ye yaptırımların gevşetilmesini teklif etmişti. Başkan Joe Biden ise geçen yıl Ekim ayında yaptığı açıklamada sadece nükleer silahlanmadan vazgeçmeyi kabul etmesi halinde Kuzey Kore lideriyle görüşeceğini belirtmişti. Hoşça kalın.